Daha iyi bir yaşam, daha iyi bir dünya hedefiyle faaliyet gösteren Panasonic Life Solution Türkiye olarak İstanbul'da yer alan endüstriyel tesislerimizde hayatı kolaylaştıran ürünler ve çözümler geliştiriyoruz. Şirketimiz konfor, güvenlik ve enerji verimliliği sağlayan yenilikçi ürün ve çözümlerini dünya pazarlarına ulaştırmayı ve insan odaklı yaklaşımlarla daha iyi ve daha konforlu bir yaşam sunmayı hedefliyor. A-Tech Fuarı'nda gururla yerimizi aldık. Panasonic Life Solution Türkiye olarak inovatif ürün ve çözümlerimizle akıllı bina teknolojileri ve elektrik sistemlerimizi sunarak katkılar sağlamaya gayret ediyoruz. Burada ürünlerimizi klasik olarak panellerimizde sergilerken akıllı ev simülasyonuyla da konutlarda ve otellerde baştan uca bir çözüm sunduğumuzu gösteriyoruz. Eve girişle başlayan interkom sistemleri, emniyeti en üst seviyede sunduğumuz şalt ürünleri, tam kontrol sağladığımız anahtar ve priz serileri, kalite ve tasarımdan ödün vermediğimiz yeni nesil L E D aydınlatma çözümleri ve K N X ev otomasyon sistemlerimizde kullanıcılarımızın hayatına dokunmaya devam ediyoruz. A-Tech Fuarı'nın içerisinde akıllı ev simülasyonumuzda Siri komutlu, Siri ses komutlu asistanlarımızla artık jaluzilerimizi, aydınlatmamızı bir ses komutuyla istediğimiz boyutta ayarlayabileceğiz.